Bu da dediğim gibi bakın aynı kriterleri uygulayalım. Şimdi Buda nasıl bir toplum içerisine doğdu? Hindistan'da orası da kökeni tevhiddi Hinduizmin ama Hinduizm bozuldu ve çok tanrıcı bir işte Arap müşrikliği gibi, değil mi? Arap müşrikliği de aslında kökeni aslında İsmail'e dayanıyor ama bozuldu. Evet, Hanifler kaldı ama büyük bir kısmı putperest oldu. İşte Hinduizm de bugün dahi böyle devam ediyor. Aşırı putperest bir topluma dönüştü. İşte böyle bir toplum içerisinde Buda geliyor ve bütün bu putların aslında ki Hindular bugün dahi onlara diyorlar ki bunlar aslında tek bir Allah'ın görüntüleridir, tecellileridir diye tevil ediyorlar. İşte o bunların, yani bu tecelliyatın şirk olduğunu, bunun doğru olmadığını bahsederek nirvana kavramını getirdi. Yani Buda'nın da aslında şeylerine baktığında, söylemlerine tek yüce ulaşılması bugün bu dünya için mümkün olmayan ve bütün bu yaratılmışların tamamen dışında bir varlık olarak tanımlıyor Allah'ı. Yine yanlış bir şey var, algı var Budizm ve Buda hakkında. Yani işte tamamen Tanrı'yı reddeden bir din olarak tanımlanıyor. Bazı mezhepleri evet ona dönüşmüş ama mesela Türklerin bir kısmı Uygurlar Budist'i ve biz onların metinlerine baktığımızda Budizmin Tanrı anlayışını orada görüyoruz. Ahiret inancı var. Mesela bugün Tayland'da, işte Myanmar'da Budistler yaşıyor. Onlar mesela cehenneme inanıyorlar, cennete inanıyorlar. Dolayısıyla aslında Budizmin özünde de Tanrı, ahiret inancını görüyoruz. Dolayısıyla Buda'nın büyük ihtimalle bir işte o Hinduizmin putperestliğine karşı çıkan, gönderilmiş bir Nebi Resul olma ihtimali yüksek.